Tam adı Nazlı Gonca Vuslateri'dir. iki Eylül bin dokuz yüz seksen altıda Bursa'da doğdu. Aslen Adapazarı, Hendeklidir. Abhaz kökenlidir. Babası astsubay olduğu için görevi nedeniyle ailesiyle birlikte sekiz yıl boyunca Adana'da lojmanda yaşadı. Babası bin dokuz yüz doksan dörtte emekli olunca ailesi ile birlikte Bursa'ya geri dönüp burada yaşamaya devam etti. bin dokuz yüz doksan sekizde annesi ve babası boşandı. Bunun üzerine annesi ve ablası ile birlikte İstanbul'da yaşamaya başladı. İlkokul ikinci sınıftan beri oyunculuk eğitimi alan Gonca Vuslateri, liseden mezun olduktan sonra iki bin üç yılında Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro bölümüne gitmiş ve bitirmiştir. D A T Tiyatrosu'nda da çalışan Gonca Vuslateri'nin oyunculuğa ilk adım attığı proje bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kanal D'de yayımlanmaya başlayan Ruhsar dizisi olmuştur. Oynadığı diğer diziler sırasıyla, Eyvah Kızım Büyüdü, Aliye, Büyük Buluşma, Kız Babası, Canım Ailem, Küçük Sırlar, Yerden Yüksek, İbreti Ailem, Yalan Dünya, Gönül İşleri, Anne, Tehlikeli Karım dizileridir. Ayrıca altı farklı sinema filminde de rol almıştır. Bu filmler sırasıyla Bornova Bornova, Kaybedenler Kulübü, Bizans Oyunları, Hedefim Sensin, Düğün Salonu, Her Şey Dahil filmleridir. Sinema filmleri ve dizilerin yanı sıra üç farklı tiyatro oyununda da yer almıştır. kırkıncı Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın komedi oyuncusu ödülünü almıştır.